Geri döndük arkadaşlar. Oyun benimle bir kastı. Ben hemen kapattım Fraps'i. Açtım. Fraps'in azizliği. Pis aziz Fraps.
Komşu komşu. Artık benim evimde katlamaya gelirsin.
Nasıl yani?
Kat çıkmaya.
Oldu gözüm. Sen geldin de bana.
<laughs> İstemedin ki. İstesen gelirim valla.
İstem. İstem lazım lan. İstem lazım. İstem lazım.
Eğer yer, yerin altına yapmayı düşünürsen buradayım yani, haber ver.
Ne yerin altına yapmayı düşünüyorsun?
Ee, kat.
Nasıl yani?
Yerin altına kat kat yapmayı düşünürsen o da yani bir bölüm.
Benim eve mi?
Hı hı.
İstemez. Buyurun Furkan, buyurun.
Sonra. Ay.
Diyorlar ki bize elinde sonunda hayat herkesi kızıllaştırırmış. Deme deme yola getirin.
Tay.
Ha?
Tüm herkes senin o iğrenç sesini duymak zorunda değil.
Onların hiç hakkı yok muymuş ha?
Onlara bir işkence yap.
Tekmeli topta salak mıymış? Baş kaldırmak sadece hayatı büsbütün zorlaştırırmış. Den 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 den.
Neleri akrep falan çıkıyor lan.
Oo arkadaşlar bayram var. Bayram var. Ben bayram kutlayacağım. Den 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 den.
Neden?
İstediğim gibi oldu da ondan. Tam yetişti. Aa! Çatıma çık da bak. Dışarısı çok tehlikeli. Pis pis yaratıklar var. Çatımı bitirdim. Oha, benim ev bildiğin şaheser gibi duruyor.
Ne var dışarıda?
Bildiğim böyle konut var. Hani konutlar olur ya. Buna benzemiş.
Ben kendime güven güven altına alarak geliyorum. Aa!
<laughs> Vallahi vallahi bilerek yapmadım bak.
Çok güvenli oldu bu benim için.
Çok.
Woo.
Dört skeleton orada bir parti içindeler.
<laughs>
Çatıma bak bak tam uydu. Bak iki tane blok yan yana gelirse eğer tam oluyor.
Evet evet.
Ben şöyle bir dekoratif şey kullanmak istiyorum.
Hani Enderler nerede? Ender ne haber? Vay. Bu da nedir böyle?
Çekilir misin? Şaheser, şaheser.
Burada sen kalacaksın herhalde.
Evet, şuralar cam olacak. Karşıya da aynısını yapabilirsem eğer. Odun yeterse. Ortada kaç? bir, iki, üç, altı blok. Şuradan.
Burada benim odam olsun şura.
Ha, oldu. Orası benim malzeme odam olacak. Şuraya. Şu ikisi eğer cam olduğunu farz edersek. Şu ikisi cam.
Evine skeleton sokuyor mu?
Döveyim mi?
Hayır.
Yanlış hesaplamışım. Yanlış hesaplamışım.
Aşağı bir uçarsam ölürüm. Tak.
Burası olmuyor. R. İyi de bu nasıl olacak? Astroloji. Yanlış yapmış. Tabii ki öyle olur.
Uhu. Bir tane de Creeper partisi var burada.
Baltam var mı?
Evet.
Şunları kırsana. Ben alacağım. Sen kır, ben alırım. Tamam. Tamam. Tamam, dur. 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 Stop. Orada kaç blok inmişim?
Çok özür.
Bakayım. iki blok. Şunu da kırarsam olur. bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Ben kırardım ya. Kırayım mı ha? Kırayım mı sırtını?
Sırtımı kır.
Evet. Sırtını <laughs> kırarım.
Yes be, yetti. Budum yetti. Ama güzel oldu değil mi?
Evet hadi artık.
Şaheser, şaheser ya.
Hadi artık hadi.
Tamam, bir saniye.
Vay, gerçekten güzel oldu. Kanka bana da böyle çatı yapsana.
Ben ev yapmayı biliyorum arkadaşlar. İsteyene boş araziye ya da dolu survival map'ine bir adet seed'ini ben yazarım. Ee, ev yapabilirim. İsterseniz.
Bana da yapar mısın?
Arkadaşım sana burada yaparım, tamam.
Oh.
Oha! Yapmam. Vazgeçtim. Ee, e, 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 e.
Neden?
Hayvan gibi geniş ev yapmışsın. Git kendin yap.
Küçültürüm.
Bahane. <laughs> Bahane.
Küçültürüm.
Bahane. Ba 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 bahane bahane.
Neden?
İstemiyorum. İyi istemiyorum, kocaman orada. Ne kadar küçülteceksin? İki blok küçültürsün, küçülttüm dersin.
Hayır.
Kandırırsın beni.
Vallahi, vallahi ya.
Kandırır. Kandırın.
Senin evin kadar.
Kan. Evet. Evet.
Neden dışarı çıktın?
Biraz kum almam lazım. Ve orada skeletonlar. Kum alamayacağım. Ee, yo alacağım alacağım. Skeleton gidiyor. Skeleton görüşürüz kanka. Kanka vurma. Vurma gözünü seveyim. İki kum alıp gideceğiz ya. Sen istedin.
Aha vuruyor, vallahi vuruyor.
Sen istedin.
Ben de burada, ben de burada film izliyorum yani bildiğin.
Düş. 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 Ölsene düş ye. Yalnız yarım kalp canım kaldı. Koru beni. Arkamdan bir şey gelmesin Furkan.
Ben mi seni koruyorum?
Ya bir şey gelirse söyle yani o anlamda.
Ha, sniper'ım olsaydı keskin nişancılık yapardım da.
Ee, yeterli bu kadar.
Ama
Hemen T P olurum.
yok.
Gelmekten uğraşamam. T P S tap.
Hayır. Ha şimdi gel.
R tap.
Ha. Çok güzel.
<laughs> Neyse sorun yok.
Çok güzel tepeledi.
<laughs> Yanlış oldu. Yanlış oldu.
Ben sana aşağı uçma diye çatıdan aşağı ineyim. Sen beni kendine çek.
<laughs> Neyse sen de uçmamış oldun en azından.
Abi arkamdan creeper kovalıyor. Heh.
Evin patlarsa sen inşa edersin diyeyim.
Ne?
Evin patlarsa sen inşa edersin.
Neden?
İşte.
İlk başta seni takip ediyordum.
İn aşağı.
Hadi ama.
O skeleton beni oradan gördü ve gelmeye çalıştı ama gelemedi.
Salak!
Suya direkt uçarak geç.
Çok geç.
Ulan yemin ediyorum hiç hesaplamadan on iki tane kum topladım. Burası da altı, altı blok oluyor zaten. Bakayım üç, iki. Valla yemin ediyorum hiç hesaplamadım ya. Benim kadar zeki bir çocuk yok ya.
Bir tanesini yanlış koyarsam.
Bir şey olmaz.
Oh be, bugün çok güzel esiyordu.
Aynen. Aa, arkadaşlar Ankara'da oturan varsa
Selamlar.
selamlar. Biz de Ankara'da oturuyoruz. Furkan, Kaan, ben. Kaan kuzenim oluyor zaten.
Ah! Tek kalp canım kaldı.
Benim yarım kalp. Senin gene iyiymiş yani.
Ne fark eder ki abi?
Buyurun dostlar, buyurun. Ya da buyurmayın, siz bilirsiniz.
Skeleton.
Bum, çik, bum, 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 çik. Bakayım. Buradan geliyor, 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 geliyor. Buraya koyuyor, buraya koyuyor.
Ses içinde çok değerli bir şey var.
Bir de buraya koyuyor, buraya.
Şunda.
Aa, yamuk koydum.
Bak şunda çok değerli bir şey koydum. İşte bunu al.
Çok.
Creeper ve zombi suda parti veriyor. Pardon zombi demişim, şey skeleton.
Hmm, ben camlarımı koyayım hemen. Bundan sonra arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim.
Oha! Güneşin doğuşunu da izleyebiliyorsun Kutay.
Biliyorum. Ya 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 abinin yaptığı böyle olur işte oğlum. Neyse arkadaşlar, bu bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Herkese iyi günler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.